Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size wecloudminers nokta com sitesinden bahsedeceğim. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolduğunuzda beş dolar değerinde yüz yetmiş C H Z'lik hız alacaksınız arkadaşlar. Ee, U S C Cloud Miner benzeri bir sistem arkadaşlar. Minimum çekim limit e, iki, iki dolar arkadaşlar. Arkadaşlar her davet ettiğiniz kişi için yirmi C H Z'lik bir hız alıyorsunuz. Güzel bir sisteme benziyor arkadaşlar. Daha henüz ödeme eşiğine gelmedim. Ee, ama şu anda arkadaşlar popüler bir sistem. Yani eğer ödeme alırsam bununla ilgili bilgi vereceğim. Aşağıya bıraktığım linkten kaydolarak beş dolarlık yüz yetmiş C H Z'lik hız bonusunu alabilirsiniz. iki dolara ulaştığınızda arkadaşlar burada da çekim yapabileceğinizi söylüyor sistem. Ücretsiz bir şekilde buradan da kazanç elde etmeye çalışacağız. Eğer e, çekim yapabilirsem arkadaşlar paylaşacağım. Çekim yapamazsam da onun bilgisini vereceğim arkadaşlar. KubeHash sitesi vardı arkadaşlar. O scam, onun başlığını değiştireceğim. Ödeme falan yapmıyor arkadaşlar. Ben ödeme alamadım oradan. Sistem bu şekilde. Bonus alıyorsunuz. Geri çekilmeye basıyorsunuz arkadaşlar. Minimum iki dolar olduğunda da buradan çekim yapabileceğinizi söylüyor. Göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın uyarı verdi. Ee, beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar sizden rica ediyorum dostlar. Kanalıma abone olup nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. İnanın yedi yirmi dört YouTube başında olan bir insan değilim. Çok daha güzel sistemler, sistemler bulmaya çalışıyorum. Araştırıyorum. Da araştırmaya da devam edeceğim. Ee, bir tane daha sistem var böyle. E, dolar falan kazan, yatırım sistemi tarzında bir şey. E, onu da bakalım araştıracağım. Yani bonus sistemleri falan var arkadaşlar. İşte görevleri yapıyorsunuz falan. Bayağı da e, sitesinde de yorum yap, böyle yani yorumlarda birçok insan memnun, çekim kanıtlarını falan gösteriyorlar. Onunla ilgili de bir video atmayı düşünüyorum. Onunla ilgili bir araştırmamı yapayım iyice. Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Beğenip kanalıma e, abone olursanız çok sevinirim. üç yüz elli altı abonede kaldık. Bir bakıyorum ki üç yüz elli yedi olmuş. Bir üç yüz elli altı oluyor. Bir üç yüz elli beş oluyor. Bir üç yüz elli yedi oluyor. Fabrika yani bunu bundan sonra hani dile getirmeyeceğim. Hani getirmekten de getirirken de hani biraz böyle insanlar hani farklı algılayabilir. Fabrikada üç var diye çalışan insanım arkadaşlar. Hani fırsat buldukça da e, insanların e, kazanç sağlayabileceği, hep beraber kazanabileceğimiz sistemleri paylaşmaya çalışıyorum. Airdrop videoları paylaşıyorum. Hakikaten çok yani boşa kürek çekmiş gibi hissediyorum kendimi. Emeğimizin karşılığını alamayınca gerçekten çok üzücü oluyor. Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var. Destek olursanız daha fazla motive olmuş oluruz.
Sizler için daha güzel kazanç e, videoları hazırlamaya çalışırım. Boşa kürek çekmiş gibi oluyorum ama ben sonuna kadar arkadaşlar videolarımı at atmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olan insanlardan Allah razı olsun. Onlar, onlara teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup sonradan e, çıkan insanlardan da e, Allah razı olsun. Beğenenlerden de beğenmeyenlerden de Allah razı olsun. Yani hepsi, herkese teşekkür ederim. Bir hatamız olduysa da kusura, e, kusura bakmasınlar. Dediğim gibi arkadaşlar ya bir nokta dahi olsa yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Bu beni daha çok motive eder. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. Paylaşmak istedim. Bundan sonra da söyle hani çok fazla da dillendirmenin anlamı yok. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.